Sezonun ilk büyük derbisi oynandı. Fenerbahçe maçı bir sıfır kazandı. Maça tartışmalar damga vurdu. İki tarafın birbiri aleyhine yaptığı açıklamalar pazartesi günü futbol konuşmak isteyenleri hayal kırıklığına uğrattı. Türk futbolseverler Tedesco'nun oyun planını, Fatih Tekke'nin ne yapmak istediğini konuşmak yerine bambaşka şeyleri tartışmaya başladı. O N U A C H U N U N pozisyonunu ortaya çıkacak bugün ise tartışmanın ikinci raundu var, çünkü akşam saatlerinde VAR kayıtları açıklanacak. Özellikle Paul Onuachu'nun Milan Skriniar'a dirsek attığı iddiasıyla sayılmayan Trabzonspor'un golüyle ilgili VAR'daki Davut Dakul Çelik'in orta hakem Ozan Ergün'e söyledikleri ortaya çıkacak. Kırmızı kartı nasıl yakaladı VAR kayıtlarının açıklanmasıyla ayrıca Okay Yokuşlu'nun bile özür dilediği pozisyonda Ergün'ün görmediği kırmızı kartı nasıl atladığı gün yüzüne çıkacak. Herkesin merak ettiği Youssef En-Nesyri'nin vurduğu şutta topun çizgiyi geçip geçmediği de yine bu akşam açıklanırsa VAR kayıtlarıyla belli olacak. Trabzon'da eğitim aldı ve yaşadı. VAR hakemi Davut Dakul Çelik bin dokuz yüz yetmiş iki Gümüşhane doğumlu. Eğitimini Trabzon'da tamamlayan Çelik, daha sonra öğretmen olarak Gümüşhane ve Trabzon'da görev yaptı. Evli, üç çocuk babası olan Çelik uzun süre Trabzon'da yaşadı. İzmir bölgesi hakemi olan Çelik, kariyerinde toplam yüz yirmi üç karşılaşmada görev yaptı. Süper Lig'de hiç maç yönetmeyen Davut Dakul Çelik, T F F bir, ikinci Lig'de otuz, ikinci Lig'de otuz iki, üçüncü Lig'de kırk bir, BAL'da on bir, U on dokuz Elit A Ligi'nde iki, Türkiye Kupası'nda ise yedi karşılaşmada görev yaptı.